Selam Moripek.
Gene bağlı. Aa, selam.
Bugün bize çok kolay bir tarifle geldin.
Evet.
Benim genel olarak en severek yaptığım kahvaltı porridge.
Evet. Yulaf lapası aynen. Çok kolay. Bu kadar yaptım.
Anlat. <laughs> Bitti.
<laughs> Niye anlatayım? <laughs> O kadar kolay. Şöyle, neyi anlatacaktım? Ha, ilk önce ne yapacağımızı anlatacaktım. Önce malzemeleri ben göndereyim. Şu an heyecanlandım.
Gönder. Tamam.
Gönderiyorum. Şimdi malzemelerimiz neler? Bir kişilik yapıyoruz. Bir çay bardağı yulaf. Elma, yarım elma koyabilirsiniz. Ben
Bu arada biz kırık mı deniyor? İnce öğütülmüş. İnce öğütülmüş yulaf tercih ediyoruz. Çok daha güzel oluyor. Bilginiz olsun. Krema gibi oluyor.
daha kolay eriyor suyun içinde. Hemen suya tepki veriyor. Püreye dönüşüyor. Yarım elma koyabilirsiniz. Ben genelde kendim bir elma koyuyorum. Yarım çay kaşığı tarçın, yarım çay kaşığı zencefil ve yarım çay kaşığı zerdeçal var.
Süper.
Ve birazcık da gene Hindistan cevizi yağı koyacağız.
Haydi bakalım. Pişir bizi.
Ama su, bir de su. Bir de su lazım bize.
Ne kadar su?
Buna bence bir su bardağı koyabiliriz. Bir su bardağı su.
Elmanın faydaları Ayurveda'da sabah kahvaltıda.
Kahvaltıda elmanın faydaları. Şimdi meyveler aslında tek başına tüketilmesi gereken objeler. <laughs> Objeler. Normalde kahvaltıya elmayı koymamızın nedeni burada hafifçe pişireceğiz, formunu değiştireceğiz. İçinde şeker var ve onun işleme girmesi için biraz pişiriyoruz. Normalde ham haliyle tüketirseniz, tek başına tüketirseniz çok daha kısa bir sürede hazmedebilirsiniz. Yani bir elmanın hazmedilip vücuttan atılması yarım saat sürüyor sadece. Ama bir şeylerle beraber yerseniz, mesela diyelim ki satvik beslenmiyorsunuz ve yoğurtla yiyorsunuz. O zaman çiğ elmayı yoğurdun içine koyduğunuzda yoğurdun hazmedilme süresi 6 saat olduğu için o elma da midenizde 6 saat boyunca kalarak ne yazık ki bir leşe dönüşüyor. Tüylerim diken diken oldu. <laughs>
<laughs>
Elmamı rendeliyorum. Ama B'yle mi rendelemem lazım?
Evet.
B'yle.
Evet, yoksa göremiyoruz.
Ama bütün mutfak becerilerimin daha da kötü görünmesini sağlayan bu çekim stiline şimdiden teşekkür ediyorum. Yarım elma koyalım biz bence.
<laughs> Rendelemek zor gelince bir elmadan vazgeçti. Hani ne oldu, çok seviyordun, bir tane koyacaktın.
<laughs> Ben
Demek ki rendeleyecek kadar çok <laughs> sevmiyorsun.
sağ elimle rendeleyecek kadar sevemiyormuşum.
İşte hayat böyle. Yani iş biraz başa düşünce, biraz böyle çabalamak zorunda kalınca insan sevdiği şeylerden ne kadar kolay vazgeçiyor, değil mi Moripek?
Sürprizlerle dolu. <laughs> Kolay. Of, çok inanılmaz bir... Şu an hiçbir şey diyebilecek <laughs> Kekelemeye başladım. Kekelemeye başladım.
Kilitlendi.
Çok doğru. Çok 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 çok.
Ya. Mutfakta objelere gösterdiğiniz tavrınız, hayatınıza gösterdiğiniz tavrınız.
<gasps> Ah. Ah.
Yemek nasıl ki bizi besliyorsa, biz de hayatta bizi besleyen şeylere karşı demek ki böyle bir tavır sergiliyoruz.
Karnıma ağrı girdi. Vah vah. Vay bana vaylar bana farklı.
Ki bunun tek sebebi düzeninin bozulmuş olması. Sol değil sağ elini kullanıyor olduğun için ve mutfaktaki her alet edevatla birazcık sorunlu olduğun için
Bu hepsiyle değil. Hepsiyle değil. Sadece tanktan bozmalarla problemim var.
elektrikle çalışanlar. <laughs>
Bu kadar bitti.
Yiyebiliyor muyuz yani şu an?
<laughs> Böyle yiyebilirsiniz. Yarım çay bardağı. Hadi bir çay bardağıydı.
Ya hep söylerken eksik sor.
Hep eksik söylüyorum ki kimse anlamasın, yapamasın diye.
<laughs> Evet.
Niye böyle bir derdim var acaba?
Bir çay bardağı yulaf, baharatları döktük.
Karıştırdık. Suyu da koyunca bu elmanın sığmasından çok korkuyorum.
Suyu da koy. Sar sar. Sığmaz olur mu koskoca tava?
<laughs> Koskoca tava derken şöyle bunu bir avucu...
Bu benim her sabah yulaf yaptığım yeni tavam.
Nasıl gösterebilirim? Nasıl?
Bu çok küçük. Göstermeye gerek yok. Elimi koyayım yanına anlaşılsın.
İşte böyle.
<laughs> Ufacık.
Tamam. Bunu ateşe koyalım. Biraz suyunu çektikten sonra elmayı koyayım.
Tamam.
Çok doldu çünkü içi.
Hadi gel. İnce öğütülmüş yulaf kullandığınızda çok hızlı pişiyor, bilginiz olsun. Normal yulaf. <laughs> Normal yulaf 10-15 dakika sürerken bu bayağı 3 dakikada hop diye suyu çekiyor.
Yuluf. Biraz suyu ısınsın. Yavaşa getireceğiz zaten altını. Elma, armut kışın bence tercih edilebilir. Başka ne olur? Genelde ben portakalla falan denemedim bunu. Bilmiyorum.
Zor olur portakallı yulaf.
Ama bence elma çok çok lezzetli oluyor.
Lezzet olarak yani.
Elmayı deneyin, çok seveceksiniz. Evet, görüldüğü gibi 1 milim boşluk kalan tavamızı da
Dar alanda kısa paslaşmalar.
o biraz ısınacak. Hafif elma da pişecek ve sonra kapatacağız ve yemeğe hazır. Bu kadar. Bir de saatlik beslenmede aslında gıdaları çok çok pişirmeden biraz daha böyle mümkün olunca az ve düşük ısıda pişirmek güzel. O yüzden yavaşa getirdim, artık dayanamıyorum. Tavamızda kalan son 1 milime de ben bir kaşık Hindistan cevizi yağı ekledim. Daha lezzetli olacak.
Yani yulaf zaten elmayla nasıl kötü olabilir?
Çok güzel olmuş. Evet, kıvamı gayet iyi.
Arkadaşım <laughs> yukarıdan sana uzanıyor.
Ya hayır, ben onu...
<laughs> Resmen el uzattı sana. Barış, zeytin dalı, barış eli.
Allah Allah, bu robot benden ne istiyor ya? Git be!
Akıllı robot.
Git buradan!
<laughs> Ama lütfen. Sana elini uzatmış, senin ona yaptığın davranışa bak. Stranger Things.
Ay evet, onunla alakalı bence bu benim tişörtüme yürüyor şu an. Aile, orada akrabaları var. Buyurun. Bu ne? Ne bu? Yulaf lapası. Sapsarı olmasının nedeni tabii ki de zerdeçal. Zerdeçal sevmiyorsanız koymayabilirsiniz ama tarçın mutlaka koyun, elmaya çok yakışıyor.
Misafiriniz varken size bir tavsiye. <laughs>
<laughs> Yani kahvaltıya misafiriniz varsa.
Bunu şöyle yapabilirsiniz. İçine birazcık, çok az pancar koyarak pembe yapabilirsiniz. Elmanın rengiyle de uyumlu olduğu için kırmızı pembe çok şık gözükebilir. Bu da benden.
Oo, tip geldi.
Ayurveda <laughs> şeyi olsun, tavsiyesi, Ayurvedik görüntü.
Evet.